Allah'ın Esma-i Hüsnası olabileceği fikri ilk defa Kur'an'la gündemlerine girdi. Allah'ın Gaffar sıfatına sahip oluşunu bu keskinlikte hiç duymamıştılar. Aklını kullanan, vicdanını tüketmemiş, iradesi aktif olan müşrikler işte bu isimlerle dank etti. Bu çok önemli. Yani bu ayetleri duyuyorlar. Allah Allah! Ben Allah'ın Gaffar olduğunu, çünkü zaten Allah'la böyle bir ilişkileri yok. Allah onlar için kainatın dışında, uzakta. Putlar da aracı. Yani arada postalar var. Postacıları tutmuşlar. Çok uzak olan Allah onları ne görür, ne gözetir, ne anında müdahil olur, ne hayatlarına karışır. Böyle bir Allah inançları var. Böyle bir tasavvurları var. Şah damarından daha yakın olduğunu söylemesi bu yüzden. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ve şah damarıyla insan Rabbi arasına bir şeyi sokarsa ne olur? Ne yapmış olur? Şah damarını kesmiş olur değil mi? Şah damarı kesilen yaşar mı? Ölür. Şah damarınızı kesmeyin diyor aranıza birini alıp da. Benimle aranıza bir başkasını sokup da şah damarınızı, imanınızın şah damarını, ruhunuzun şah damarını kesmeyin. Yoksa ruhunuz ölür. Beslenmez olur. Daha ne desin?